Sessizliği seçiyorum. Dalgaların beni anlatacağını biliyorum çünkü. Dağdaki çığın kopuşu yüreğimdeki acıları dile getireceğini biliyorum. Ben sessizliği seçiyorum. Sessizliği. Hele bir de o heyelanda kökünden böyle ağaçları koparıp getiriyor ya, sanki köklenmiş sevdamı anlatıyor. Ben, ben sessizliği seçiyorum. Sessizliği. Hele bir de o ilkbaharda gıcırdayan yapraklar var ya, sanki gözyaşımın tane tane yere vuruşunu, yere vuruşunu anlatıyor. Ben, ben sessizliği seçiyorum. Sessizliği. Böyle bir bakıyorum, öyle bir bakıyorum ki kenarda garibin biri kuru ekmeğin üstüne su, su döküp de ekmeği yer. Gözlerim buğulanır, beni hatırlarım, beni. Ben, ben sessizliği seçiyorum. Sessizliği, hüzün bağlamış, sessizliği seçiyorum. Yara bağlamış, sessizliği seçiyorum. Karanlıkta yürürken arkamdan bir ses, "Ey Piro, nereye gidersin?" der. Döner bakarım ki bana ben bağırırım. Ben çoktan, ben çoktan sessizliği seçmişim. Ben, ben sessizliği seçiyorum. İki büklüm yürürken ben, ben sessizliği seçiyorum. Ben, ben sessizliği seçiyorum.